Aa, hayret, vallahi tertemiz olmuş burası. Ah be Vildan, ah be kızım. Hiçbir işin tam değil. Resmen yemek kokuyor burası ya. Gönülsüz kılınan namaz göğe çıkmazmış tabii. Ben neyse şu tereyağını alayım çıkayım. Biraz hava alsın burası.
Dört duvar arasında sıkıştım kaldım. Annesiz, sevgisiz, çaresiz yaşarım. Kara kışlar geçmez mi, bahar hiç gelmez mi? Yoruldum ağlamaktan, nedir günahım? Buradayım, buradayım, buradayım işte. Söyleyin kim yaramı saracak? Buradayım, buradayım, buradayım işte. Allah'ım sonum ne olacak? Allah'ım duy sesimi. Kurtuldun mu? Kurtuldun mu şimdi? Dört duvar arasında.